Herkese merhabalar arkadaşlar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte evde bomba patlatacağız. Yani bildiğimiz bombalar değil, içecek bombaları.
E, herhalde bildiğimiz bombalar olmasın, içecek bombası. Şöyle yapalım mı Sinem?
Nasıl anneciğim?
Ee, nasıl patlatacaksın onları?
Hmm.
Tek tek galiba, değil mi?
Aa. Ay evet ya, öyle de bir anlamı kalmaz ki ama bu patlatmanın.
Evet, bence e, hızlı hızlı açıp tık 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 içine atalım mı?
Hmm.
Kapaklarını hızlı açıp ne dersin?
Olabilir, bir deneyelim.
Tamam, hadi bakalım. Çabuk çabuk. Önce kapaklarını aç bence.
Hmm.
<clears throat> Ama açarken çok hızlı açman lazım. Hadi bir deneyelim bakalım nasıl olacak.
Hey.
<laughs> Ben de merak ediyorum.
<laughs>
Çabuk, aç aç hızlı aç. Aç aç.
Bismillahu ekber, isber, ekber, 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 ekber.
Ay tek tek yapalım o zaman. Hızlı hızlı açamayacaksın herhalde. Tamam aç. Hemen at. At içine at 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 at. Çok böyle at at at. <laughs> Ay bu ne? Sinem. Sinem. Kız. Aa! Bu ne böyle?
Arkadaşlar
Mahvoldu masamız.
dur kollarımı sıvayım.
Ne yapıyorsun Sinem?
<laughs> İnek gibi.
<laughs> İnek gibi mi? <laughs> Aa, Sinem o zaman dur. Diye, diye, ay çok komik işte. Bunlar ne olacak? Hadi bir diğerlerini de aç bakayım, merak ettim şimdi. Çabuk çabuk çabuk. Çabuk çabuk çabuk. Hızlı hızlı hızlı. Aç aç aç. Çek çek hadi başarırsın. Hızlı. Tamam at hemen hemen at. Gazı gitmeden atması lazım arkadaşlar, öyle değil mi? <laughs> Şelaleye bak. Şelale havai fişek. <laughs> Ay oralarda mahvoldu. Akıyor böyle arkadaşlar.
Arkadaşlar!
Çabuk o zaman deneyi tamamlayalım çabuk. Evi mahvettik arkadaşlar.
Yardıma koşun arkadaşlar!
Bakar mısınız? <laughs> Çabuk çabuk çabuk.
Ay!
<laughs> Ay Sinem ne oldu böyle?
Yalnız bu bebek!
Çabuk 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 çabuk. Oo! Allah'ım.
Somurttum vallahi somurttum! Somurttum vallahi!
Arkadaşlar şu hale bakar mısınız? Şu aa, çabuk çabuk öbürünü de aç, öbürünü de aç bari mahvetmişken evi. Aç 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 aç.
Açamıyorum.
Zorla zorla. I, ı, o, açılmıyor mu? O, ben de yardıma gelemiyorum arkadaşlar. Çekim yapıyorum şu anda. <laughs> Bir daha dene anneciğim. Ay bakar mısınız?
Arkadaşlar gönderiyorum.
Aa, Aa, bu da gönderiyorum diyor. <laughs> Allah Sinem, senin arayıp da bulamadığın, benim de arayıp da çekemediğim şeyler, bayılıyoruz böyle şeylere.
Ha, açıyorum.
Ay çabuk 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 açıldı. Oo, bakalım.
Fıs çıktı.
Aa. Donk donk donk. Evet, post çıktı bu.
Aa.
Tam olsun bari.
Allah'ım ya Rabbim.